Ha, bu uşaklar bana bakayı neden bakayı? <laughs> Bu uşaklar bana neden bakayı? He? Makbuş? Heh. Sen? Aç diyor. Heh. Balkonu mu açayım? He? Minnoş sokağın kapısını açayım mı? Aç. Ne yapacaksın orada? He? Ne yapacaksın orada anneciğim? Oyun mu oynayacaksın? Bakacaksın mı? He? Masanın bacağını mı tırmalayacaksın? Ne yapacaksın orada? He? Söyle bakayım anne. Söyle annesinin gülü. Ne yapacakmış benim oğlum orada? Bak nasıl seviniyor bak. Ne yapacaksın sen orada? Ha? Ne yapacaksın? Açayım mı? Ha? Açayım mı anne? Açayım mı? Ay o surata bak, o surata. O surata bak, o surata. Ha? Açayım mı anneciğim? Ha? Açayım mı? Şu hoplayışa bakın dışarıya. Hoppidik. Hoppidi yaptı benim oğlum. Ha? Benim oğlum hoppidi yaptı, gördünüz mü? Ha, gidişe bak. Sevince bak. Gece yağmur yağmış bakın. Yerler ıslak. Ama güzel. Açılmış hava biraz. Heh. Sen hoppidi mi yaptın minnoş sokağı annem, annem. <laughs> Ha? O devirecek bir şey yok orada bak. Bak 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 yaramazlıklara bak, yaramazlıklara. Evet, devrilecek orada, içinde su yok. Tabii. Ha, sen kendini hep akıllı mı sanıyorsun paşa? Ha? Ha, biz de akıllıyız. Tabii, sen kimin oğlusun? Sen kimin oğlusun? Ha? Aa. Oh. Heh, hadi. Hadi bakalım bak. Tam size göre hava vallahi. He. Tam size göre bir hava aslında. He? Ne gördü orada? Bak bak bakışa bak. Kedi var orada bakın. İleride görünüyor mu bilmiyorum. Bakışa bak. He? Gözlüklerini takayım mı anneciğim? Daha iyi görürsün. He? He?
Takayım mı gözlüğünü? Ay çok tatlı değil mi? Ay bak bize bakıyor, bize bakıyor. Ha? Mama ver, o kadar tatlı ki. Bizi ne zaman görse peşimize koşup mama istiyor bizden. Tabii. Tabii veriyoruz annem, vermez miyiz? Çok tatlı. Ha? Vermez miyiz? Bakın. Orada. Ay kurban olurum ben sana. Çok tatlı anneciğim, çok tatlı. Bugün inşallah verirsin bize bir idrar, he? Lütfedersin. İdrarın lazım bize, idrarın. Tahlil yapılacak. Tabii anneciğim. Dün vermedi. Dün geç saatte verdi. Onu da gözden kaçırdık. Akşama kadar peşindeydim. Akşama kadar peşindeydim ben. Evet. Vallahi Makbule görmesin. Sana söyleyeyim yani Makbule. Hı hı. Makbule görmesin. Hı? Beni mi aldatıyorsun? Karadeniz uşağı demez mi sana? Der. Der. Makbule. Makbule. Ay burada su mu içiyor kızım? İç iç. İç anneciğim. Ha? Bir bakalım Makbule de nasıl su içiyormuş ya. Yakaladık. Bak yakaladık ama hiç şey yapmadı. Gidiyor bak bak minnoş sokağa doğru. Yampiri yampiri. Yampiri yampiri gidiyor. Kıvıra kıvıra. Hı. Ha, geldi. Geldi minnoş sokağa çıkmaz mı? Bak çıkacak. Bak bak fırıldağı gördü nasıl kaçıyor bak. Ya fırıldak ne yapacak sana sen? Fırıldağı yeni mi görüyorsun? Kameralarda böyle yapıyorsun. Sen yan yana nasıl geliyorsun? Fırıldak orada yatarken diğer tarafa çıkıyorsun da. Şimdi niye kaçıyorsun? Ha? Niye kaçıyorsun sen? Söyle bana bakayım. Ha? Yampiri yampiri yürüdün de orada. Ha? Niye kaçtın şimdi sen oradan? Ha? Hiç fırıldağın yanına yaklaşmıyormuşsun gibi. Hareketler bir şeyler bak. Ha. Ha.
He kızcağım. Ha? Ha? Yastık yığınının önünde öyle üst üste koyuyorum üzerine yatmasınlar diye. Ha. Biz kullanacağımız zaman alıyoruz sırtımıza. Evet. Bazen unuttuğum zaman Makbule üzerine yatıyor. Fırıldak yatmıyordu. Bu var ya, bu totosunun kıymetini bir biliyor. Şu kız bak şu, bak şu. Gördünüz mü şu, şu, şu. Şunu gördünüz mü şu suratı? O surat totosunun kıymetini çok iyi biliyor. Evet. Nerede şeyin? Bandanan nerede? Çıkardık bandanalarını. Ha. Oo. Takarız yine. Değil mi anneciğim? Takarız yine. Oy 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 oy. Eskiden hiç çıkarmazdım. Şimdi çıkarıyorum ara sıra. Ertan geçen gün dedi çıkar dedi. Ondan sonra çıkardık. Herhalde bir şey hissetti ki çıkar dedi. Ben de çıkardım. Uyumaya mı geldik? He? Buruşuk burun, buruşuk burun. Bak buruşuk buruna, buruşuk burunu görüyor musunuz? Of, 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 of. Çok tatlı pembe burun. Çok tatlı, çok çok. Bu kadar tatlı olunmaz ki ya. Ha? Allah'ım bu kadar da tatlı olunmaz ki. Tipe bak. Hı? Babayı gördü, babayı gördü. Gözleri görüyor musunuz? Babayı görünce ben de uyuyordu. Biraz önce uyuyordu, babayı gördü bakın. Gözlere bakın, fal taşı gibi. Ha? Hadi bakalım. Bir de göz kırptı böyle, süzdü gözlerini aşağıya doğru. He? Kız seni gidi seni seni seni. Sen az değilsin sen. Sen az değilsin sen. O gözleri bak gösterdi. Bakın o gözlerinin güzelliğine. Oy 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 oy, çok tatlıymış be. Çok tatlıymış be. <laughs> Babasına bakıyor. Tamam sen babana bak, olur mu? He? Aranızda bir aşk yaşayın. Hadi bakalım. Hadi bakalım, seni böyle bırakıyorum. Hadi burada, tamam mı? Bak sen babaya.